Evet görevliler. Sahada bir hakem. Bu maçın hakemi Ümit Kılıç. Ümit Kılıç'ın dışındakiler sahayı boşaltsınlar. Maşallah diyoruz Ümit'e.
Maşallah.
Ümit Kılıç'ın dışındakiler. Hakem Ümit Kılıç. Arkadaşlar bakın kurallara uyarsak hiçbir problem çıkmaz. Lütfen. Birer boğa sahibi ve bir hakem.
Bu sene büyük ortaya alabilir Artvin'de de. Evvelki sene baş altında güreşte aldı.
Ortakta 5
Geçen sene büyük ortada
Hüseyin Özdemir.
Lazım herhalde ki.
Hüseyin Özdemir. Acil olarak Yusufeli'de bekleniyor musunuz? Herhalde çimento kamyonu gelmiş.
İki ayağı da sola atıyor.
Hüseyin Özdemir.
Ön ayakları.
Yusufeli'de bekleniyorsunuz.
Tosun haydi haydi ki zaman geçti.
Arkadaşlar kuralları koyuyoruz ama kendimiz uymazsak başkasına da hiçbir şey anlatamayız. Sahada bir hakem olacaksa bir hakem. Bakın sahada birer tane boğa sahibi. Arkadaşlar sahada birer tane boğa sahibi.
Çekti bak adam görüyorsun. Ya o nere bu nere ya.
Evet Ümit Bey. Kim?